Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynuyoruz ve başlayalım. En son zengin fakir videosu çektiğim hiç izlenmemiş. Yani Subway Surf'ı ben biliyorum zaten. Bana oyunu öğretiyor. Sanki izleyin. Biliyorum oyunu, biliyorum. Öğretmeye gerek yok. Yani bu Subway Surf serisi sürebilir. Sonra Red Ball falan. Güzel ben kay kay. Oh, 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 oh. Böyle yapıyor. Harikasın, ne harikasın. Buradaki hareketler basit lan diyor. Oğlum bunlardaki hareketleri ben daha iyisini yapıyorum lan. İzik. Ha, orada bir şey var. Ha, ve vay ne? Baba, baba, bakın şimdi bak ne yapacağım. Bilekten çarpacağım. Ama hiçbir şey olmaz. Oh. Gel hop hop fake hop fake. Gel gel fake, sana da fake. Başka fake isteyen var mı? Şu kim ya? Şu yüksek. Hop bir de böyle bir fake. Abi, abi. Ya bir şey olmaz yani zaten. Sevmek istemiyorum, hadi başla. Artık böyle hareketleri öğretmiyor şimdi. Gelsin şimdi gel. Gel lan şimdi. Oğlum siz şimdi nane yemediniz mi? Hayır. Evet. Böyle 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 böyle. Böyle hop böyle hop böyle. Aa! Pro pro. I am perfect. Gel lan. Yine geçim çıkıyor. Oyunu ben 6 senedir oynuyorum o zaman. Ben bu oyunu 4 yaşından beri oynamıyorum. 11 yaşındayım. Ah be gerizek. Abi ben niye aşağı yapıyorum ki? Yok abi ya. Bir tane ücretsiz. Bana ne ya? Gir buraya. Elden var bana ne? Ücretsiz bunu. Jake. Bu Subway Surf serilerinden fazla gelmesini istiyorsunuz. Zaten abi ben tanınmıyorum. Ama ben ünlü bir YouTuber olacağım. Yani ben futbolcu olacağım zaten. Hayalimle kimse dalga geçemez. Abi alamayacağım o. Ya sen ah alamadım. Oğlum bu kadar nasıl zıplıyor? Biz daha 1 santimetre zıplayamıyoruz. Bu 2 3 metre zıplıyor.
Abi New York diyorsun da burası Brezilya sokakları olmasın? Yoksa bu New York'un işareti. Brezilya tamam. Ha, bu New York. Çünkü Brezilya'daki farklı. Yok, Brezilya. Bana ne ya? Ben Türk'üm. Burası hiçbir de... Aa! Ah be. Kendine gelemedi ki. Lan yanlışlıkla video istemeye bastım. Bana ne ya? Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Al şu şapkaya, bu daha iyi bak. Boom. Binaya geldim. Kendiliğinden geliyor ya. İn, in, in. Gel buraya. Oğlum şu adamın rekorunu geçeceğim lan. Taktım onun rekorunu. Süper safe burası. Aa, alamadım lan onu ya. İyi. Zıpla. İyi. Zıpla. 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 Yeah. Dur dur bir dakika arkadaşlar. Heh. Tamam, böyle daha iyi şimdi. Devam et. Abi zıpla zıpla zıpla. İn. Vay ne. Abi çık çık vuruyor yukarıdan. Bunlar tiksindim lan. Oğlum zamanında ne yavaş geçiyor. R R R. R. Aaaa! Bu ne lan? Bu güncelleme gelmiş. Ne bunu seyredecek? Evet. Oynuyoruz. Sonra Red Ball videosu da gelecek tabi. Ben sizi videosuz bırakamayacağım. En sevilenden seriler. Arkadaşlar bu son tur. Elma. Emirhan'ın E'si. Benim adım Emirhan olduğu için. Kelime tamamlanmıyor. Espayım nesin yok. O Ali An. Tövbe tövbe. Ali zaten benim hep videolarımı çalıyor. Ne çıktı? Oo, bir. Evet arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Tamam. Yeni video az sonra gelecek. Yani şimdi gelecek. O yüzden hoşçakalın.